Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte buradaki Rubik Küp'ü çözmeye çalışacağız. Ben içinden bir renk tutacağım. İşte öyle bir söyleyeceğim. İlk önce bir bakıyorum. Evet, sarı yapacağım arkadaşlar. Başladım. Yapılması bayağı bir zor. Hem de yeni başlayan arkadaşlarımız için zor gelebilir bayağı bir. Bana önceden zor geliyordu. Şimdi gelmiyor. Çünkü alıştım arkadaşlar. Alışınca yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar benim oyun videolarımda ses çıkmıyor. Onu sorabilirsiniz. Belki niye çıkmıyor ses diye. Arkadaşlar çünkü bir tane bir şey yüklemem lazım. Onu da babamın arkadaşı biliyor. Onu da yükleyince oyun videolarında ses gelebilir bazen. Hep gelir yani. Bayağı bir video çekmemeye olmuş. Kaç gün video çekmedim. Zorladı biraz. Normalde böyle olmaz. Bayağı bir zorladı ya. Hadi. Heh. Hadi. Hadi. Olacak. Son bir tane kaldı. Nerede? Oradaymış. Hadi hadi hadi. Olur. Olacak. Az kaldı. Arkadaşlar bayağı bir zorladı ama.
Şu an gerildim. Nerede? Yaptık arkadaşlar. Sarı yaptık arkadaşlar. Diğer videolarda diğerini de yapacağım arkadaşlar. Sayılır bu kaç tane? 7 olabilir. Tam sayamadım da. Bir daha sayacağım. 1, 2, 3, 4. Galiba 6 ya da 5 arkadaşlar. Görüşürüz diğer videolarda. Diğer renkleri de yapacağım. Umarım like atarsınız. Videoyu beğenmişsinizdir. Görüşürüz.